Küfre sebep olan söz ve işler, İbni Hacer-i Mekki Hazretlerinin Zevacir isimli eseriyle Hadika, Berika, Birgivi, Miftahü Cenne, Mektubat-ı Rabbani, Saadet-i Ebediye, İbni Abidin'den aldığımız küfre düşüren söz ve işlerden bazıları şunlardır. 1. Allahü Teala'ya layık olmayan şey söylemek. Mesela bir kimse bir işi yaptığı halde zaruretsiz Allah biliyor ki yapmadım demek. Yahut yapmadığı bir şey için zaruretsiz Allah biliyor ki yaptım demek. Böyle söylemek Allahü Teala'yı haşa cahillikle suçlamak olur. 2. Allah akıllıdır, şuurludur, iyi düşünür demek, onu yaratıklara benzetmek olur ki küfürdür. 3. Peygamberleri küçültücü şey söylemek, onlarla alay etmek. Mesela Hazreti Adem'i kastedip ilk insan vahşiydi demek veya bir evliyayı peygamberden üstün bilmek. Yahut peygamberin dediği doğru ise biz kurtulduk demek. Yalnız Kur'an, Kur'an'dan başka kaynak tanımam, Kur'an'dan başka kaynağa lüzum yok. Peygamber postacıdır, vazifesi bitmiştir gibi sözler de küfürdür. 4. Peygamber Efendimiz'den sonra başka bir peygamberin geleceğini söylemek. İsa aleyhisselam gelecekse de peygamber olarak gelmeyecektir. 5. Melekleri küçültücü şey söylemek. Mesela, senin bakışın bana Azrail gibi geliyor demek. Yahut Cebrail bile söylese inanmam demek. Çocuklarınızı iyi yetiştirmezseniz zebani olur demek. 6. İslam alimlerinin sözlerini, fıkıh kitaplarını ve fetvalarını tazim etmesi gerekirken tahkir etmek. Mesela, İmam-ı Azam'ın kıyası hak değildir demek. Fetvayı yere çarpmak. Hadis ve tefsir kitaplarını yere fırlatmak.
7. Ahirette olacak şeylerle alay etmek. 8. Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına, yani Kur'an-ı Kerim'de ve hadis-i şeriflerde açık bildirilmiş ve İslam alimlerinin kitaplarıyla her tarafa yayılmış, inanılması zaruri olan din bilgilerinden birine inanmamak, beğenmemek veya önem vermemek. Mesela, ben görmediğim için cinlere, nazara inanmam demek. 9. Kesin haram olduğu bilinen bir şeyi yiyip içerken besmele çekmek. Mesela, şarap içerken veya domuz eti yerken besmele çekmek küfürdür. Hırsızlık yapılarak alınan bir şeyi yerken besmele çekmek küfür olmaz. Çünkü burada yenilen şey değil, hırsızlık haramdır.
10. Kafirlerin ibadet olarak yaptıkları ve kafirlik alameti olan veya İslamiyet'i inkar etmek ve inanmamak alameti olan ve tahkir etmemiz vacip olan şeyleri yapmak, kullanmak. Bunlardan meşhur olanlarını bilmeyerek veya şaka olarak veya herkesi güldürmek için yapmak da küfürdür. Mesela zünnar denilen papaz kuşağını bağlamak. Bunları güldürmek için de kullanmak küfre sebep olur. İtikadının doğru olması fayda vermez. Berika.
11. Yunan felsefecileri gibi dünya ezeli ve ebedi demek. 12. İslamiyete, İslam düşüncesi, İslam nazariyesi, İslami görüş demek. Düşünce, bir iş için düşünülen çare veya kıyaslanan neticedir. Görüş de düşünce demektir. Nazariye de akli, zihni esaslara dayanan görüş, teori demektir. İslam alimleri, insanın akıl, şuur, hafıza ve düşünce gibi yaratılmış olan sıfatlarını Allah'a vermek küfürdür buyuruyorlar.
13. Allahü Teala'nın bildirdiği hükümlere ilahi düşünce, ilahi görüş, ilahi nazariye, ilahi şuur demek. Kur'an-ı Kerim'deki hükümlere Kur'ani görüş demek. 14. Kafirlerin dini ayinlerini, bayramlarını beğenmek. Zaruretsiz Hristiyanların Noel'ini tebrik etmek. Kiliseye gidip ayinlere iştirak etmek. 15. Yahudi ve Hristiyanların Allah'a inananları cennete gidecek demek. 16. Mucizeyi veya kerameti inkar etmek. 17. Meşhur bir harama helal, meşhur bir helale haram demek. Mesela domuz yağı helal, sirke haram demek. 18. Ayeti, besmeleyi, bir melek, bir peygamber ismi bulunan yazıyı kasten helaya, necasete, pisliğe atmak. Müslümanın ağzına def-i hacet lafzıyla sövmek.
19. Kendisine kafir diye hitap edilince kabul ederek evet demek. 20. Bir dilim ekmek din ilminden iyidir demek. Din ilmi küçümsendiği için küfürdür. 21. Bir süre sonra Hristiyan olacağım diye düşünmek. Bir bayan bir Hristiyanla evlenmeye karar verdiği andan itibaren kafir olur. Bir erkek de bir ateist bayanla evlenmeye karar verdiği andan itibaren kafir olur. 22. Ağır bir hastalığa düşüp de Allah'ım canımı al da istersen kafir olarak al demek. 23. Allah'ım çocuğumu aldın, başka elinden ne gelirse onu yap demek. 24. Tırnağı uzun olana tırnağı kesmek sünnettir dense, o da olsun ne olacak dese kafir olur. Tırnağını kesmediği için değil, sünnete önem vermediği için küfür olur. 25. İnşallah maşallah demek karın doyurmaz. Maşallahla inşallahla iş olmaz veya namaz kılmak karın doyurmaz demek. Bunları söylemekle dinimizin emri beğenilmemiş ve alay edilmiş oluyor. İnşallah Allah'ın izniyle demektir. Allah'ın izni olmadan hiçbir şey olmaz.
Onun için hayır ve şer Allah'tandır diye iman etmek gerekir. Hayır gibi şerrin de Allah'tan olduğuna inanmamak küfür olur. İsteyen kul ama yaratan Allahü Teala'dır. 26. Sevdiği birine sen bana Allah'tan da peygamberden de sevgilisin demek. 27.
Küfre rıza küfürdür. Çocuklarının kafir olmasına üzülmemek. Mesela kızlarının gayrimüslimle evlenmesine rıza göstermek. 28. Müslüman olmak isteyene, sen hele bekle, elimdeki şu işi bitirip de geleyim diyerek onun Müslüman olmasını geciktirmek. 29. Ecelin hoyrat eli demek. Çünkü ecel Allah'ın emri ile gelir, Allah'ın emrini veya Azrail aleyhisselamın vazifesini zulüm gibi göstermek küfürdür. 30. Kafire hürmet etmek. Mesela hürmet gayesiyle papazın elini öpmek. 31. Eshab-ı kiramdan herhangi birine kafir demek. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de hepsinin cennetlik olduğu bildirilmiştir. Birine kafir denilince Kur'an'a inanılmamış olur.
32. Mazlum kafirler de cennete girer demek. 33. Haram paradan sevap ummak. Mesela bir bayan fuhuş parasıyla kurban kesse, bundan sevap umsa küfre girer. Sevap ummadan yaparsa küfre girmez. 34. Allahü Teala'yı mekanlı bilmek. Mesela Hristiyanlar gibi Allah gökte oturuyor demek. Allahü Teala'yı kastedip göklerden bir ses geldi. Allah gökten bize bakıyor demek. Böyle söylemek Allahü Teala'ya mekan isnat etmek olur. Dünya, gezegenler, cennet ve cehennem ezeli değildir, sonradan yaratılmıştır, mahluktur. Yer ve gökler yok iken de Allahü Teala var idi. İslam alimleri Allah her zaman ve her yerde ebedi olarak hazır ve nazırdır demenin caiz olduğunu bildirmişlerdir. Ancak Allahü Teala zamanlı ve mekanlı olmadığı için bu söz görünüş üzere kalmaz, mecaz olur. Bu bakımdan Allah zamansız ve mekansızdır. Hiçbir yerde olmayarak hazır ve nazırdır demek caiz olur. Böyle olmazsa Allahü Teala'yı zamanlı ve mekanlı bilmek olur ki bu ise küfürdür.
Miftahül Cenne kitabında bir kimse Allah'tan hali boş yer yok dese veya Allah gökte benim şahidim dese kafir olur. Çünkü Allahü Teala'ya mekan isnat etmiş olur. Halbuki Allahü Teala mekandan beridir buyruluyor. Küfür bahsi. 35. Namaz kılmam ama sen kalbe bak, benim kalbim temiz demek. Çünkü burada namaza önem verilmiyor. Namaza önem vermemek küfürdür. Namaz kılmayan hep haram işliyor demektir. Haram işleyenin kalbi temiz olmaz. 36. Anan baban esmer, sen nasıl sarışın oldun diyene, ben imalat hatasıyım demek. Böyle söylemekle haşa yaratıcının yanlış iş yaptığı söylenmiş oluyor. 37. İbadetleri müzikle yapmak, ilahileri müzikle söylemek. Çünkü ilahiler ibadettir. İbadete haram karıştırmak küfür olur. İçki içerken besmele çekmek de küfür olur. 38. Filan Müslüman benim gözümde Yahudi gibidir demek. 39. Bir Müslüman şaka olarak muteber bir din kitabına hurafe dese veya alay ederek haram işleyene veya işletene helal olsun dese mürted olur.
40. Kur'an'ı teganni ile okuyan hafıza, ne güzel okudun diyenin imanı gider. Dürrül Münteka. 41. Bir şarkıcıyı dinleyen veya herhangi bir haram işi gören kimse bu harama ne güzel dese, o anda imanı gider. Müjdeci Mektuplar 266. 42. İnsan için yarattı, yaratıcı, yarattım, yaratıcıyım gibi sözler söylemek küfür olur. Allah'tan başkasına yaratıcı denmez. Yaratıcı yalnız Allahü Teala'dır. Mecaz anlamda yapmak, meydana getirmek manasında da söylememelidir. 43. Zaruri olan ve tevatür ile bildirilen din bilgilerine inanmayan kafir olur. Küfür olan her söz, ister şaka olarak, isterse gönülden olmayarak olsun, küfür olur. Milel Nihal.
44. İslam bilgilerini ve ehli sünnet alimlerini aşağılamak da küfürdür. 45. Yabancı kadınlara bakana haramdır denilince, güzele bakmak sevaptır demek küfür olur. Haramı kabul etmeyip, üstelik sanki ibadet gibi sevap diyor. Yabancı kadınlara bakmak gözü zayıflatır ve kalbi karartır. Mubah olanı, güzeli sevmek, Allah'ın kudretini temaşa etmek sevap olur. 46. Bir Müslümanın dinine, imanına sövmek küfürdür.